Deprem vergileriyle bugüne kadar neler yapıldı ve neler yapılabilirdi? 99 depreminin ardından deprem vergisi olarak bilinen özel iletişim vergisi getirildi. İlgili yılların ortalama dolar kuru ile hesaplandığında bugüne kadar yaklaşık 40 milyar dolar deprem vergisi toplandı. Bakanlığın verilerine göre 6 Şubat depremleri sonrasında ihtiyaç duyulan konut sayısı yaklaşık 680 bin. Resmi gazetedeki maliyetlere göre hesapladığımızda tüm evleri yeniden inşa etmenin maliyeti yaklaşık 30 milyar dolar. Peki o zaman bu deprem vergileri nereye gitti?
Duble yollara gidiyor. Demir yollarına gidiyor. Hava yollarına gidiyor. Çiftçimize gidiyor. Eğitime gidiyor değerli arkadaşlar.
Mehmet Şimşek'in açıklamaları hukuka uygun. Kanunlar deprem için toplanan verginin doğrudan deprem için harcanmasını kısıtlıyor. Kanunlara göre tüm vergiler ortak bir havuzda, yani hazinede biriktiriliyor ve neye ihtiyaç varsa onun için harcanıyor. Ancak bunun bir çözümü var. Fonlar. Fon şeklinde toplanılan paralar fonun amacı neyse onun için harcanır. İşte bundan dolayı Mart 2023'te Afet Yeniden İmar Fonu kuruldu. Ancak fon yönetiminin kimlerden oluştuğu, bugüne kadar ne kadar toplandığı ve toplanan paraların ne için harcandığı gibi bilgilerin hiçbiri açıklanmadı. Hatta fonun bir internet sitesi bile yok. Belki de asıl soru bizim gerçekten ne istediğimiz olmalıdır. Gelecekteki depremlerde yüz binlerce insanın hayatını kurtarmak mı yoksa yeni inşaat fırsatları yaratmak mı?